Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Şu oyun sesini kısalım, size çok fazla geliyor oyun sesi. Bugün Barats'a yeni gelen kostümle oynayacağız. Solo lane'de oynayacağız ama tank amblemi kullanacağız. Kostüm birazcık şeye benzemiş. Video oyunlarındaki karakterlere benzemiş. Tipe baksana. Çok komik. Hızlı bir şekilde alalım. Biliyorsunuz zaten Q skill ile büyüyor Barats. Şöyle e, lane'imizde kim var onu da göremiyoruz ama bu arada ilk kanı verdik abi. Geleceğim inşallah. Biraz büyüyelim. Çaldım. Gel buraya. Gel buraya Layla. Dur, Layla'yı kesiyorum. Keseceğim. Aa, ölmedi. Canı çok az. Mana botu kasmayalım o zaman. Zırh botu ver bir tane şu A D C için. Bayağı büyüdük. Buradan yengeçten stack alabiliriz. Bir tane kemer kasalım. Manası sıkıntıda. Bayağı <laughs> büyüdük bu arada. Allah'ım çok komik bir karakter ya. Layla saf mı almış? Evet ama bastı safını az önce. Şöyle hop. Evet, Layla'yı öldürdük arkadaşlar. Ay, ultimi de kullanmıştım ama çok ses kasamadığım için gank çok fazla gidiyor ses. Ya of ya, şimdi tekrar büyüyeceğiz işte. Lane'imden de ne güzel gold kasıyorlar. Aslında farmım da güzel. Turtle aldılar. Çok nice. Botta da durumlar iyi gibi ya. Bakayım. Aynen. Ama bunlar burada üçler. Bunlara bir baskın yapabiliriz. Bu arada flash'ımı keşke kullanmasaydım. Ölseydim direkt. Selam Layla. Hop, gel bakayım. Gelmedi. <laughs> Bu arada W'su falan da çok O P. Fight'larda falan gerçekten iş yapar yani. Kufra öldü mü? Ölmedi. Şundan biraz daha bekleteceğim. Hop, stack aldık. Nice. Layla'yı alamam şu an, safı gelmiştir.
Solo oynamak istiyorum.
İyi, stack lazım, stack lazım.
Tamam.
Ulan stack yok hiçbir yerde. Gel burada var. Hey hey, nasıl da yakaladım seni. Oto bastım W'ya. Hop. Tamam. Burada iş yapacağız ya. Birini yutabilirim. Mid'e de gidebilirim aslında. Bir tane daha vurup mid'e gidelim. Change geliyor. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Adamı duvara çarpacağım ama geriye attım. Ama iyi oldu. Yoksa kule altına ulti yapabilirdi. Hey hey, bende kaldı. Kemerden sonra ne çıksak ya? Layla falan pek sıkıntı yapmıyor bize ama. Gold'umuz da gayet iyi. Aa, gitti. Gel buraya.
Ulti hazır değil.
<laughs> beş saniye. dört, üç. Ya ne yapıyorsun ya? Ben almıştım zaten onu. Çaldın resmen. Hop atalım bir W. Hop tükür Kübra. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Aa, öleceğim sanırım. Gölgesi var. on saniye. Ya ben şimdi nasıl can kasacağım ya? Şimdi base'e gitsem biter siteğim.
Bir dakika içinde.
on saniyeye iyileştir. Dönüyor. Mana bitti bu sefer de. Gel, yuttum. Hey, öldürdük. Pusu attık. <laughs> Base'e gideyim. Oha, şuna baksana, çok tatlı değil mi? <laughs> Çok güzel ya.
Teşekkürler.
Ama küçülüyoruz.
Tamam.
Hayır. Ay ay. Nereden stack alacağız? Al işte. Küçücük kaldık ya.
Battle spell in cooldown.
Bu arada mikrofonu açtım değil mi? Evet, tamam. Şunu sat. Hmm, şundan alabiliriz bir tane. Ya bana neden stack salmıyorsunuz? Geliyorum Layla.
Aa, flash attı. Oğlum çıkamıyorlardı ama. Ama yeter ya. Kufra çaldı şimdi de. Oha, çok iyiydi. Güzel oynadın ha orada. Hop. Yuttum. Hop. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Bu karakter çok iyi abi. Aa, ben öleceğim sanırım. Hop. Ölmeyeceğim çünkü çok kocamanım. Gel bakayım buraya. Nereye gidiyorsun? Benim de flash'ım var. <laughs> Abi canıma baksana. Çok iyi ya. Ölmüyorum. Al işte. Stack gidecek. Ay öleceğim. Yuttum. Hayır. <laughs> Ama ben önce basmıştım ya. Hayabusa ya. Ama ultisi yok, öldürürsünüz onu. <laughs> Adam beni öldürmek için öldü ya. Şaka gibi. Turtle'ı alıyorlar. Hızlı bir şekilde alırlar. Bu arada Jav'da şey girmiş. Fiziksel girmiş. Şaka gibi. Kufra'da kaldı Turtle. Wait forever. Geliyorum. Stack almam lazım ama. Aha, Layla aşağıda free kill. Hemen gidip onu öldüreceğim. Tam tam tam. Geldim. Hop, bir stack. Ne çıksak ki? Ölümsüzlük alacağım ya. Ölmesin Jav. Bayağı stack'imiz var ya şu an. Abi çok komik değil mi ya? Şu dinozora bak ya. Çizgi film gibi aynı. Gayet başarılı elit kostüme göre. Geliyorum. Geliyorum oraya. Biraz stack alalım.
Hayır. Ya neden neden? Boş yere flash attım. Menzili çok kısa ultisinin. Yengeç çıktı. Yengeçten stack alayım. Gel buraya. Hop. Aha, badak. Hop. Hop. Lan hayır. Badak da kaçtı ultimden ya. Ama neden? Yengeçten de stack alalım. Hop hop. <laughs> Çok komik ya. Bayağı hızlı bir de orman dönüyor bence. Bir tanka göre. Baksana ayağıyla basıyor. <laughs> Çok komik. Hop. Hop. Gel bakayım buraya. Gel buraya Layla. Ölmek istemiyorum. Çok slow veriyorlar. Aslında bir tane de kana susamış mı çıksak buna? Öleceğim, az kaldı. Bu ne abi? Al işte şimdi base'e mi gideyim yani? Hop. <laughs> Hayır, bırak beni.
Base'e gitmek zorundayım. Ama Atlas bırak beni psikopat. Ölümsüzlüğüm var benim. Bir base yapalım.
Battle spell in cooldown.
Ama küçülmeye başladık. <laughs> Minicik kaldık. Neyse Lord'da büyürüz biraz. Abi ya. Şuna bak ne kadar tontiş yürüyor. <laughs> Bizimkiler oyunu bitirdiler. Ben stack kasacağım, gelemem. Gerçi change var karşıda, tutuyor sürekli. Lord Baba'dan biraz stack kasalım.
Ulti hazır değil.
Güzel stack kastık, kocaman olduk. Ama çok canımız gitti. <laughs> Ya bu Atlas ne yapıyor ya? Kanki ne yapıyorsun Atlas? Hey hey, kill aldım. Stack lazım. Ben nereden stack alacağım? Oha. Oha, yanlışlıkla kill aldım. Yuttum. Alın. Kule altına attım adamı. Aa, öleceğim. Ya <laughs> minicik kaldım. Ya haksızlık ama. Gel, geldim. Minyon yok, minyon yok. Ben yine küçüldüm. Fırtına falan kasıyorlar buna ya, gördüm.
Bence biz bir tane şundan alalım. Ya da bir tane yok ya, çok fazla büyü hasarında kalmadık.
Harika oyun.
Ya yine küçüldük ya. Başlayacağım ama durmadan stack kasıyorum ya.
Tamam.
Neyse şuradaki minyonları ben alayım bari. Ya, minyonlar da bitti. Ne yapıyorsun sen? Badang. Flash attı Badang. Al işte gitti stack'im. Sanırım bu sefer öldüm arkadaşlar. Stack alayım derken. Evet, stack alayım derken öldüm. Keşke Lord'a gitseydim. Lord'dan <laughs> stack alabilirdim.
Battle spell in cooldown.
Java bak sen, mavi falan almış. Java fiziksel amblem girip şey çıkıyor, hasar çıkıyor. Helal be. <laughs> Bu Jav çok komik ya.
Tamam.
Ling'i de öldürdüler. Geliyorum. Wait for me. Oyunu iki tutan karakter de ölmemiş. Neyse birine fiske yaparım ama. Evet, Atlas da geldi. Yapamayız artık. Stack kasmamız lazım. Şuralardan stack kasalım. Minik bir barats. Baksana ya, çok komik.
Harika oyun.
<laughs> Ama çok güzel olmuş bence kostüm. Eski hal böyle çok böyle çirkin duruyordu ya, ne bileyim. Korkunçtu. Şimdi böyle biraz sevimli olmuş. Piu piu.
Tamam.
Hop. Şu yeşili almayın da bundan stack alayım ben. Hop. Flash'ım var. Birine fiske yapabilirim. Aa, yeşil aldı. Ama neden aldın? Ya ben nereden stack alacağım şimdi?
Hey hey, öldü. Gelin bakayım buraya. Layla'ya bir fiske yapabilirim ya. Ah, beni öldürecekler. Ah, öldüm. Al işte öldüm. Ya yine küçüldüm ya. Sur verdiler. Güzel. Hop. <laughs> Ulti atarken adamın üstüne korkunç bir ifade çıkıyor. O da çok güzel olmuş. Arkadaşlar video bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.